Tekrarlayan düşüklerin sebepleri sıklık sırasına göre en fazla %50 sebeple genetik problem, yani bebeğin genetik olarak sorunlu olmasından dolayı olabilir. Bu durumda düşük materyaline, yani eğer anne tamamıyla evde tüm materyali dışarı düşürmediyse, parçalı düşük olduysa veya kalp atışı durdu, yani tekrarlayan düşük dediğimizde bu düşük tabii ki anne tamamen kendiliğinden de düşürebilir. Bebeğin bir kısmını düşürüp içeride zar da kalabilir veya bebeğin kalp atışı durup tamamen içeride olabilir. Eğer içeride bir parça varsa veya gebelik içeride ise kürtajla sonlandırıyoruz bunu. Kürtajla aldığımız materyali genetik incelemeye gönderiyoruz. Genetik incelemede eğer bebekte bir problem çıkar ise daha sonra bir sonraki gebelikte bunun tekrar etme sıklığını genetik danışmayla karar veriyoruz. Eğer bir sonraki gebelikte de görülme ihtimali olan bir durum ise o zaman çiftimize tüp bebek tedavisi ve tüp bebek tedavisi de sağlıklı bebeğin seçilip transferi tedavisini, yani preimplantasyon genetik tanı, tüp bebek ve preimplantasyon genetik tanı öneriyoruz. %50 düşükler dediğim gibi genetik sebepten olabiliyor. %25 sebep annede pıhtılaşma problemi olabiliyor. Küçük kılcal damarlarda pıhtılaşmaya bağlı bebeğe giden kan akışının kesilmesinden dolayı bebeğin beslenememesi ve düşükle sonuçlanması, ya kalp atışının durması ya da tamamen düşmesi ne sebep olabiliyor. Pıhtılaşma problemleri iki sebepten olabilir. Bir, doğuştan olan kalıtsal pıhtılaşma problemleri, bir de sonradan doğduktan sonra gelişen edinsel, kazanılmış pıhtılaşma problemleri olabilir. Bunlarla ilgili inceleme yapılıyor. Doğuştan olan kalıtsal pıhtılaşma problemlerinde tabii ki gen incelemesi yapılıyor. Burada en fazla görülen faktör 5 Leiden mutasyonu dediğimiz toplumda da çok sık görülen bir durum. Burada hastada genetik, annede genetik tarama yapılıp faktör 5 Leiden varlığı yokluğuna bakılıyor. Eğer var ise böyle bir durum, anneye eğer tüp bebek tedavisi yapıldıysa bebek transferi yapıldıktan sonra, eğer yapılmadı anne kendiliğinden gebe kaldıysa gebelik testi pozitif saptandıktan sonra doğuma kadar kan sulandırıcı iğne kullanılıyor. Edinilmiş, yani kazanılmış pıhtılaşma problemi ise en fazla antifosfolipid antikor dediğimiz bir sendrom var. Bu durumda görülebiliyor. Bunun bazı kan tahlilleriyle saptanabilen markerları var. Bunlar da antikardiyolipin antikor veya lupus antikoagülanı denilen testler var ve bunlar kan yöntemiyle, yani anne kan veriyor. Kanda eğer bu saptanırsa, gene eğer hastaya tüp bebek tedavisi yapıldıysa embriyo transferinden itibaren, eğer anne kendiliğinden gebelik kalmışsa gebelik testi pozitif saptadıktan itibaren doğuma kadar kan sulandırıcı iğne kullanılıyor. Üçüncü en sık sebep %15 sebeple anatomik problemler dediğimiz, yani rahim içinde doğuştan olabilir, sonradan olabilir bir problem olması. Bu durumda da cerrahi düzeltme yapılabilir mi, yapılamaz mı buna bakıyoruz. Bir problem varlığını doğuştan olan ne olabilir? En fazla görülen rahim içinde perde denilen harf arasında septum olabilir. Uterin septum. Bu ultrasonla veya rahim filmi dediğimiz histerosalpingografi ile tanı konuluyor. Histeroskopi ile bu ortadaki perdenin, yani septumun kesilmesiyle tedavi edilmiş oluyor. En sık düşüklere yol açan sebep budur genellikle. Onun dışında tabii ki doğuştan çift rahim olması olabilir ve başka bir sürü sebepler olabilir. Onun dışında miyom olabilir rahim içinde. Bu ultrasonla tanı konuluyor. Eğer bebeğin tutunacağı yere bası yaparsa bundan dolayı da olabiliyor ve miyomun yerine ve boyutuna göre laparoskopik veya açık cerrahi ile miyomun alınması şeklinde tedavi edilebiliyor. Onun dışında eğer kadının daha önceden düşükleri olduysa ve kürtaj işlemi olduysa bazen buna bağlı rahim içinde yapışıklıklar olabiliyor. Bu da tabii ki tekrarlayan düşüklere yol açabilir. Bunda da yapılacak olan işlem tanısı histerosalpingografi denen bir radyolojik teknikle konuluyor ve histeroskopi denilen bir yöntem ile, yani rahim içine kamerayla girilip bakılarak yapışık olan alanların makasla kesilmesiyle tedavi edilmiş oluyor. Dördüncü en sık sebep %10 gördüğümüz hormonal bozukluklar. Bunlar ne olabilir? Tiroid bozuklukları olabilir, kontrolsüz tedavi edilmemiş diyabet olabilir veya da gebelik yani luteal faz yetmezliği dediğimiz bir durum olabilir. Bu tabii ki son konu biraz tartışmalı da olsa progesteron desteği vermekle tedavi edilebiliyor. Bizim çiftlerimize önerimiz gebelik planlayan kadınların gebelik öncesinde tiroid fonksiyon testlerine baktırması, kan şekerinin takip edilmesi, son 3 aylık kan şekeri değerlerini gösteren hemoglobin A1C açlık kan şekeri bakılması ve bunların belli bir seviyenin altında olması, tiroid fonksiyon testlerinin normal olması. Bir problem varsa gebelik planlanmadan önce dahiliye doktoruna gidilip bunların tedavi edilip sonra gebelik planlanmasını öneriyoruz.